Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's serisine başlıyorum. Arkadaşlar maalesef hileli yükledim. Çünkü kartımda şu anlık para olmadığı için yükleyemedim normale. Ben de hileli bir şekilde yükledim. Ama hileleri bazıları kapattım, bazıları kapatılmıyordu. Maalesef öyle yapılacağız yani. Ama nerede olduklarını göremiyorum benim. Tamam. Ben eskiden de oyunu oynuyordum yani. Güzel bir oyun ama Freddy gitti mi zannettim. Ödüm patladı. Scott konuşmadı ama ben Scott'ı kapatmadım. Gelin daha bir yerlere. Chica gelmiyor. Gece 1'deyiz. Ay gece 1'deyiz diyorum. Saat 1'deyiz ama oha. Bonnie de gitti. Ama Bonnie burada. Arkadaşlar o kapatılmayan hile de maalesef şu power yani güç. Ben istesem de bak görün bakın. İstesem de kapatamıyorum ayarlardan. Bakın böyle. Lan. Tamam bu burada. Chica nerede? Chica'yı göremiyorum. Bonnie burada. Korkuyorum daha neredesiniz? Ananı... Ödüm patladı ya. Tamam hadi tekrar. Evet arkadaşlar tekrardan giriyoruz maalesef. Abi ben orada onu anlamadım nasıl oraya geçtin ya. Bu oyun böyle miydi? Neyse. Geçmediler daha bir yere. Bonnie çok sıkıntı abi. Hiç bakmıyorum ki ben böyle. Kameralardayım ben. Foxy daha çıkmaz şu an. Ama bir bug'la çıkar. O bug'ı yapmayı da bilmiyorum. Ha, bir yerlere hareket ettiriyorlar bunlar. Kim hareket etti? Aynen Bonnie hareket etmiş. Abi ben Bonnie'den korkuyorum ya.
Bakın, görüyor musunuz? Işıkların hepsini açayım. Açık açık açık. Bak, hiçbir şey olmuyor. Hatta kapatayım. Olmuyor. Geri açaydı. Hiç kimse gelmedi mi? Chica da hareket etmemiş. Bonnie geldi gene bir yerlere. Foxy'nin şarkısını mı duydum ben yoksa hayal mi görüyorum? Wow. Neredesin lan? Ha, burada, unuttum. Bir dakika, Bonnie buradan buraya nasıl hemen geçti ya? Neyse, daha geçmesine daha çok var. Dur bir şuralara da bakayım. Saat 2'ye. Ha, Bonnie gene bir yerlerde. Neredesin lan? Gene buradaymış. Ama daha demin gittiydi bir yerlere. Şimdi gittin mi? Hep aynı yere gidiyorsun. Foxy'nin sesini duyuyorum. Hani şu Dam Dam şarkısı var ya. Öyle mi deniliyor bilmiyorum ama. Onun sesini duyuyorum ikide bir ya. Bak, gene geliyor sesi. Ama Foxy kapalı yani. Nasıl? Foxy kapalı ve sesi geliyor. Kapat anasını. Öldürecek bu beni. Bir dakika. Chica yok. Orada. Chica yok. Bu hala burada. Kimse yok. Kimse yok. Da neredesin? Bu hala burada. Gitti herhalde. Yine gitti. Kimse yok. Çok korkuyorum şu an. Nerede, kimin nerede olduğunu hiç bilmiyor. Aa, Bonnie burada. Bonnie gene bir yerlere ışınlandı. Ben gene şunu kontrol edeyim.
Kapat. Bu Chica yok. Bonnie burada. Ben mi malım yoksa Chica mı yok? Ya Bonnie gitmiş. Saat 5. Ama çok korkuyorum. Bitti. Ama hileyle atlattık yani. Yani gece 3'e mi atladık direkt? İyi. Tamam hadi. Bu sefer net yenileceğimi düşünüyorum. Bu sefer Foxy gelebiliyor mu? Ha bak çaldı bu sefer bizim telefon. Kapatmak istiyorum. Kapatmak. Aha bir dakika. Ve çıkayım. Kapat. Bizim Chica yine bir yerlere ışınlandı. Bir dakika. Ha bu şeyde. Mutfakta bu. Şunda yani. Kitchen. Bizim Bonnie ile Freddy burada. Bonnie falan burada. Burada kimse yok. Burada da yok yok. Yok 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 yok. Ben gene bir kontrol edeyim. Chica'yı da zaten öbürkü gece 2'de falan görmedim. A Bu ne şimdi ya? Nasıl bir görüntü bu? Geldi mi lan yoksa? Bonnie'ye bir bakalım. Bonnie daha yok. Gitmemiş. Aha, bizim Chica burada bekliyor. Gel daha canım sıkıldı. Geldi. Gelmemiş. Yok. Gel lan. Yiyorsa gel hadi bakayım. Korkanın çocuğu olmazmış.
Niye bu kadar çok kameraya baktım ben? Kapat. Bu sefer herhalde Bonnie çok hiç hareket etmiyor ya. Ne oluyor? Ne oldu, gören var mı? Ben bir şey anlamadım. Bana birisi açıklayabilir mi? Freddy falan geldi ismi. Benim bildiğim herhalde ismi şey Evan'ın ismi demesi. Ben buradayım yani. 9 dakika olmuş. İyi iyi, bir şey olmaz. Bonnie yok. Chica'yı ölmem değil mi şimdi? Açtım ama her tarafı. Mutfakta herhalde bu. Ya. Aha burada burada. Restroom. Freddy de mi geldi? Freddy de harekete geçmiş. Ben korkuyorum. Freddy hareket etmiyor. Çok güzel. Başka düşman var mı? Bonnie burada. Geldi bu pezevenk. Ben burada kör ediyorum ama. Bizim Chica burada. Bonnie, Freddy yok burada. Freddy nerede? Şurada birisi var ama göremiyorum tam. Freddy herhalde lan bu. Benim bildiğim Freddy arkadan geliyor diye biliyorum. Bu kim lan? Acayip korkuyorum şu an. Kimin nerede olduğunu bile bilmiyorum. Bonnie orada. Saat 5. Bitti. Oh. Çok korktum lan. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Bir dahaki seriye de başlarız o zaman. Hoşçakalın.